Arkadaşlar kuş <laughs> Caner'in tepesinde şu an. Caner kuş kaldırdı. Kim ne yapacak? Yani görünüyor mu bilmiyorum ama Caner şu an aşağıdan kuş yardırıyordu. Hepsini aşağıya topladı. Benim kuş da minarenin öbür tarafından geliyor şu an. Bayağı bir yukarıdan geliyor. Şöyle bir yemleyeyim bakayım. Gel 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 gel. Evet, tepeme geliyor. Gel gel. Gel yavrum gel. Hop, çok güzel sıktı. Gel gel. Abi maşallah. Ve gene oraya konacak. Kondu. Gene Celal'ların çatıya kondu. Ha, Esenler alt üst etti. Geri geliyor ya lan bu kuş. Gel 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 gel. Gelecek de ayarı tutturamıyor. Ama dalışı güzel. Bu boyda bu kadar nefeslendiyse birkaç uçum sonrasında daha tutulamaz bu kuş. Saatlik olur. Benim bangolar o yüzden öyle zaten çok uçuyorlar. Daha cikcikken alıp başını gidiyorlar. Sinekte uçtuklarını biliyorum. Böyle nefeslendirdikten sonra istediğin gibi kovala. Şöyle de bir dolansınlar bakalım. Ufaktan. Bangomuz da oradan bize bakmaya devam ediyor. Hop. Ha, güzel. Bunlar da çatırdadı. Acaba bir şey mi oldu diye sonrası mı geldi kendi kendime. Hop, martı kovalama. Aferin. Gerçi şu an kovalasa sıkıntı yok. Kuşlarımız karşı çatıda. Aa, muz baskamız uçuyor. Güzel, uçsun. Özellikle o uçsun zaten. Kanadı açılsın. Hoppa. Çapar geldi. Hoş geldi. Karabaş tepemizde. Aferin be. Beyaz arka tepe havada mı? Buradaymış. Erkeği yukarıda. Çaçasından belli. Morik geldi. Evet. Elde kalan bunlar.
Buradan bir takım kuş daha aşağı indireceğim. Halsiz gördüğüm. Anam o ne? Tam bu bizim arka tepede. O gelen pal baska mı çam kanat mı bakayım. Gelişi roket çam kanat. Aynen. Çam kanat dişi. Kemal Tahiroğlu'nun elimize kalan son kuşunun eşi. Ha, bu arada o yavrunun üstünde. Ben de göremiyorum nerede diyecektim. Bir an için kayıplarda sandım. Neyse. Kaçak yok, göçek yok. Beklemeye devam. Arkadaşlar, kümesimin yeni maskotu turunu tamamladı. Nihayet kümesin çatısını buldu. Tatlış, hoş geldin. Az önce çekmedim arkadaşlar. Bayağı bir uzaklara gene gitti. Dolaştı. <coughs> Gel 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 gel. Şöyle ayağını da yere bassın. Aferin. Sesimi alış ki uzaktan ağrı seslendiğim zaman sesimi duy gel. Gel gel gel. Aferin. Maşallah benim yavruma. Evet arkadaşlar, bir maceramızın daha sonuna geldik. Kuşumuz sağ salim inmeyi başardı. Yani gözümle alabildiğim neredeyse her bölgeye açıldı açıldı geri geldi. Tebrik ediyorum seni karım. Allah'ım çok tatlısın ya. Gel gel. Ha, şöyle. Ben seni bir içeri alayım da canım. Ondan sonra hallederiz diyecektim. İyi yakalatmıyor da kendini. Aa. Ne o, yabancılattın mı lan? Gel gel. Anam. Evet. Maskotumuz buydu. Paçalı Konya bangomuz. Hadi seni içeri atalım. Biraz içeride takıl. Biz de bu arada çatısına yeni çıkmış olan kuşçuların uçurduğu kuşlardan kaçan olur mu, göçen olur mu diye beklemeye başlayalım şimdi. Beklemeye devam.
Arkadaşlar Serhat geldi. Kuşları kaldırdı. Benimkiler havadaydı. O da kaldırdı. Gökyüzünde şölen. Ana nerede la kuşlar? Benimkiler burada. Bayağı yüksekteler. Ay yavrum benim çapanın dönüşü. Beyaz kelebeğimiz orada. Orik burada. Kırmızılar orada. Serhat Reis burada. İyi benim kuş erkek iyi geldi ha. Orada kuş varken zor. Kafası karışabilirdi. Gelmeye de bilirdi. Karabaşlar marabaşlar. Haydi bakalım. Gel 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 gel. Bizim kırmızılarda iş var mı bakalım. Dişi beyaz burada. Gel gel. Neredesiniz? Bu Bursa. Beyaz arka tepe burada. Kırmızının biri burada. Biri içeride zaten. Ha, hiçbir şey görünmeyelim şu an. Çakal Bursa'nın gelişi. Beyaz arka tepe Serhatlara inecek gibi gözüküyor şu an. Ve indi mi? Beyaz arka tepe dişi. Evet. Geri kalanları burada. Sarı arka tepemiz geldi. Beyaz arka tepemiz coşmuş geliyor. Beyaz arka tepe de yukarıda. Gelir oradan, sıkıntı yok. Beklemeye devam. Arkadaşlar akşam nasibimiz geldi. Telefonu çıkarana kadar zınk diye indi. Genç bir Mardin. Gel gel. Toplu bir yem atalım. Gel. Gel. Oo. Hadi gel. Gel. Şöyle. Kalkacak gibi duruyor. Çırpalandı, sirkelendi. Gel, gel.
Şu an kalkma moduna geçti bence. Bari resmini alayım be. Heh, şimdi güzel oldu. Pası da varmış ha. Güzel. Suyun yanına doğru. Gel gel. Yok, kalkacağım diyor. Ben buraya nereden düştüm diyor. Gel gel. Yere ayağını basarsa yakalarım. Epeydir mardin yakalamadıydık ya. Dönek, dolapçı, kelebek, bonciri, bilmem ne bilmem ne. Uzun zamandır mardin kaçağı görmediydim. Gel. Evet, çok güzel. Yeme baktı derken gene gitti. Yolcu Abbas suya doğru gidiyor. Bizim çaparlan azgın. Yem alamadım. Kovalamayın kuşu işte be. Şuraya şuraya şuraya. Bana doğru getiriyorlar. Elimle burada mı yakalayacağım? Hayret bir şeysin ya. Gel. Ana kalktı. Kalktı arkadaşlar kuş. Evet. Klasik taktiğimiz dedik ama hayvanın yemle hiç işi yok. Gel gel. Yemle işi yok arkadaşlar. O zaman B planı. Kepçe. Bir elde telefon, bir elde kepçe, bakalım nasıl olacak. Tekrar sete indirirsem daha iyi olacak da. Kepçemiz hazır. Evet. Şimdi yemimizi de alalım. Şöyle. Hayvan yeme bakmıyor ama ben onu kalabalığa boğacağım orada. Baktım yoksa? Ha, çatının ucuna kovaladılar bizimkiler ya. Gel gel. Hadi. Gel şuraya bir. Kuşların arasına girmiyorlar arkadaşlar. Hadi.
Şu benim helal yemimden bir yem be. Şöyle yanına doğru biraz daha atayım. Evet, şu an yeme geliyor. Geliyor yeme, evet. Evet, evet, evet. Güzel. Yeme geldi arkadaşlar. Hoppa! Hoppa! Kaçırdırken yakaladım. Güzel. Kaçtı dediğim anda yakaladım arkadaşlar. Havada bir kere daha vurdum. Neyse arkadaşlar, şunu şöyle bir durduracağım. Evet arkadaşlar. Günümüzün öyle kapanışı, cam göz, Miro. Yani baya baya Miro'dur yani. Bu Nuhudi denmez buna. Pası güzel. Şöyle yaldır yaldır göstereyim. Evet. Günümüz boş geçecek, boş geçecek, bıcırıkla uğraşıyoruz derken nasibimize uzun zaman, uzun aradan sonra bir Mardin daha yakalamış olduk. Benim aklıma gelen en son yakaladığım Alamardin diye hatırlıyorum. Ondan sonra Mardin gördüğümü hatırlamıyorum. Güzel oldu. Neyse arkadaşlar, parça parça pölçük. Çok çekimim oldu. Bugüne de video atmadım zaten. Yetiştiremedim daha önceki çekimimi. Bu da geldiği zaman bakalım neler olacak. Bu çekimde bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar kapanış yaptıydım ama tekrar açılış yapacağım. Ayağında marka varmış. Marka yukarıdaydı. Düşürdüm aşağıya. Baktım. Tanıdık bir marka. Sahibi yabancı değil. Artı ben Mardin diyordum. Mardin de değilmiş arkadaşlar bu. Kelebekmiş. Ben böyle kelebek ilk kez görüyorum. Kuşçuluğu bıraktıracaklar bana en sonunda. Böyle kelebek mi olur yahu? Neyse arkadaşlar. Sahibi de yoldadır, gelecek, alacak kuşunu. Bugünkü kaçağımız da yalan oldu. Canımız sağ olsun.